Evet arkadaşlar, büyüyü çok şeyim ya. Çok heyecanlıyım. Çok seviniyorum şu anda. Çünkü Edgar'la 298 maç kazanmışım.
Lacivert pantolon yok. Lacivert pantolon alacağım. Siyah pantolonla siyah bir alacağım.
Az önce 298 yaptım.
Ondan sonra kot pantolonda ya siyah pantolon, siyah kot pantolonum var, bir de açık mavi var ya.
Ve 300 maçta Brawl Stars CEO'su ünvanını alacağım.
Bir de lacivert istiyorum. Çok güzel kombinleniyor, muazzam kombinleniyor.
Son iki maç kaldı. Bu maçı da kazanırsam bir maç kalacak. Burada çok Edgar gitmez ama hep Edgar almak zorundayım. Sen de Frank al. Kamil yerine Camil yazmış. Yanlış yazmış. Galiba. Türünün tek örneği sonsuzluk ve ötesinde gece yaratır. Karşıda bir tane ünvan var.
Sana bugün ben düşünüyorum. Var. Bizim şey var ya. Köstebek. Tolga abiyle senelere çıktığımda ben rock imzamı kaybetmek istemiyorum üstümden. Bu yüzden ağırlıklı koyu renk Tolga abi.
Aha, turu kazandık. Bu biraz kolay oldu bu tur. Hadi ikinci turu da hemen kazanalım.
Black Colt ve
Oraya girme. Oraya hayır. Ölecek ki. Ölecek. Ölecek. Ölmedi lan. Oha.
alacağım şimdi.
Şimdi ölecek ama.
Onun dışında şey Köstebek'te grup tişörtleri var ya. Onlardan Slipknot almak istiyorum. Slipknot ve bir tane daha bir şey istiyorum ama ne alsam? Tolga abi de Pentagram var, ne olur var. Ben de onu
Oğlum öleceğim. Arkadaşlar. Son bir maç. İki maç daha kazanırsam da elmas bir oluyorum. Piper kostümü çıktı. Evet. Çok heyecanlıyım. Son bir maç. Ben bunu ekran görüntüsü alıyorum. Evet. Son maç ve en iyi harita geldi. Benim için en sevdiğim haritalardan biri. Burada çok Colt oynuyordum ama Edgar'la son bir maç kazanmam gerektiği için
bu arada IMF'de şey alacaktım ben hediye olarak eve. Kahve fincanı seti alacaktım.
tam böyle iyi iyi karakterler aldık.
Çok güzel bir tane. Ondan şeye döndüm.
Sadece ben birazcık değişik karakter aldım.
Lego'ya. Bugün mesela
Toksik.
Dislike'ım yok. Evet, dislike'ım burada yok. Onun yerine bu var. Bu da bence dislike gibi bir şey sayılır. Oğlum nasıl ya? Öldürürsün sen ya. Öldürürsün, öldürürsün. Öldürdü. Harbi öldürdü. Adamın tekisin be. Ama şimdi de öldü. Karşıda da Colette var. Aa yuh ama. Colt ölmesi lazım değil miydi? Şimdi yok olacaklar. Mal. Duvara attı yarısını.
Efendim?
%77'ye düşürdüm. Oğlum. Öldürürdüm be. Oğlum. Neyse bari 59'a düşürdüm. Arada biraz az fark var ama olsun. Sonunda bir kişi öldürme, ikinci kişiyi öldürmeyi başardım. Aa, 3 kişi öldürdüm. Bu maç. Kazandık. Arkadaşlar kazandık. Ünvanı hayırlı olsun deyin. %100 kazandık oğlum biz. Belki de kazanamadık. Oğlum adamlar en son şeyini çıkardı. Hayır. Son anda kaybettik. O dislike'nin götüne girsin. Aa, bütün son savunma yaptım. Artık burada son savunma diye bir şey kalmadı.
Bu ödül avında biraz kötü gidebilir ama saklanırlarsa çok iyi gider. Lütfen Colt al. Lütfen Frank al. Bak size çok iyi şeyler önerdim. Adamda Kaze de açık bak. Kaze de olur. Kaze veya Colt al. Kaze aldı. Oh iyi güzel. Anne video çekiyorum. Son bir maç kaldı anne. Hayır. Atla lan, hadi atla. Mandy's Candy. Edgar'ı öldürmemiz lazım. Abi. Aa, son maç ya. Son bir maç. Gerçekten mi? Yok, bunda kazandık gerçekten. Az önce de kazanmıştık. Sen Mr. P al, sen de Frank al. Neyse, Cordelius da güzel. You can't make me. Kazanabiliriz ama kazanamayabiliriz. Oğlum adamlar direkt bana vurdular. La dolandırıldık la. Lan <laughs> ben nasıl öldüm orada? Neyse. Mandy's Candy. Your name is Candy. You. Oha. Lan. Ya yürüyemedim orada. Takıldım.
Şu an yes arkadaşlar. Hayırlı olsun deyin. Çünkü kazandım. Durdurulmaz Edgar. Evet. Bakın durdurulmaz Edgar sonunda. Evet. Sonunda. Arkadaşlar sonunda bunu başardık. Bütün Edgar'ı bitirdim. Bütün Buzz Işık yılını bitirdim. Ve RP Brawl Stars'ın bedava verdiği şeyi aldım. 3 tane şeyim var artık. Ünvanım. Çok iyi. Bu arada arkadaşım da beni şey yapmıştı. Hayır hayır girme girme. Neyse. Arkadaşım da beni bir tane müsabakaya çağırmıştı. 3 en fazla şeyi toplayan diye. Ve ben de gittim. 3 tane topladım ünvanını. En fazla ünvan toplayan kazanıyordu. Ve ben şu anda 3 ünvanla büyük ihtimal beraberiz veya öndeyim. Evet, bu kadar. Video bu kadar değil ama. Ustalıktan sonra adamlara gününü göstereceğiz. The man is candy. You saw what is candy. You so good and one surprise in observation in my life. Galiba öyle diyordu. Çünkü tam hatırlamıyorum çünkü şarkıyı. One surprise falan dediğini hatırlıyorum. Bekleyin. Oğlum az kalsın. <laughs> Az kalsın dedim yanlışlıkla. Oğlum öldüm diyecektim. Uy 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 uy.
Aa. İşte güzel takım arkadaşları olunca böyle oluyor. You said everyone surprise. Mandy. Candy. Lütfen koltuğa, lütfen. Colt alamaz ki. Leon da iyi. Ama Edgar burada çek gide gide. Sadece şu çalılıklarda saklanıp öldürebilirim. Surge'ü değil, Dynamike'ı, Mandy'yi de öldürebilirim ama Mandy çok iyi oynuyormuş. Oradan görmüş olduk. Wow, hardcore. Ouch. Ben Brawl Stars'ın CEO'suyum. Oğlum nasıl öldüm ben? Aa! Oğlum az kalsın öldürüyordum, öldür. Hiper şarjım da dolmuştu. Durun. Korksunlar. Varsayılan bu. Normal bu ve bu da normal. Elmas 2025 kayıt kartı ve elmas. Bunu da şey yapayım. En son gelen güncelleme. Şuradan dislike alacağım. Dislike'da da şu karakterlerin hemen şurada. Palyaçoyu nasıl alacağım ben ya? Dur bir rozetlerden palyaçoya bakayım.
Aa, rozete bak. Az önce oyundayken de şey vardı. Şu arkadaki şey. Allah Allah. Amerika galiba bir şey kazandı. O yüzden.
Yani gelin oğlum.
Hem Spike hem de Amerika'nın şeylerini veriyorlar.
Arabada evden 164 kilometre.
Kaynaklar. Dur.
Herkes dikkat çekiyor diye önünü açıyor sonra.
Ustayı destekleyeyim.
Bak unutur onları. Ki Allah razı olsun ki bak ben bu yavruları anlıyorum. Böyle İzlanda geliyoruz. Yaşlı Buğra Hoca engelli. Böyle çocuğa bir sürü erken psikoloji, artık sandalyesi var. Önüne de bir tane büyük karton içine bir sürü soğuk su koymuş. Yara bandı, bilmem ne, peçete satıyor. İzban'a bindi bir 10 dakika. Nereden baksan 5-6 kişi biz de su aldık. 5-6 kişi su aldı. Durak bitti. Öteki durakta yavaş yavaş geri geri indi.
Bakıyorum. Palyaço buralarda bir yerlerde olmalı.
Ya adama helal olsun.
Bilinci havalı
Tabii canım helal olsun bak. Alnın terine gül basit kazanıyor adam o yaşta. Bir tane şeyde vardı ben ortaokulda Suat Seren Göğüs Hastanesi'nde. Ben de Arda gidiyordum ya.
Bak bak.
İki büklüm, bak iki büklüm. Artık nasıl bir hastalığı varsa o halde tükenmez kalem satıyordu.
O zaman destansı rozet mi?
Çantası var boyunda okulu. Önce anlamadım ne olduğunu ama bildiğin iki büklüm yani. Görünmüyor, anladın mı?
Palyaço yok. Değil mi?
Yaşı da var. O şekilde adam çantamı koydu, tükenmez kalem satıyordu.
Hades'in efsaneleri.
Peçete, yara bandı, helal olsun dedim.
3 tane alındı mı? Evet şunlar.
Yardım edeceksen öyle yardım edeceksin.
Bak bak abi. Bak.
Bir de şu Propes. Hemen açılıyormuş.
Geçen benim sana attığım gördün mü? Ben sana bir tane
Propes.
Dur bak bak gidiyor.
Melekler şeytanlara karşı.
Nasıl abi?
Brawl Stars şampiyonası.
Yok. Yok yok.
Foot. Foot. Foot.
Nasıl? He? Bunu diyor oradaki halde diyor.
Yeni.
Orada bak
Direkt Ali.
Bir daha
Bu için hadi Ali. İlk önce Ali açılmalı.
Dur bak bak.
Ali yeni karakter.
Yakarım.
Oğlum.
İçini temizliyor. Bitiyor.
187 şeyim var.
Direkt tabağa yapıyor. Bak burada.
Tamamdır. Sıradan rozetler böyle. Ender.
Meyveleri biliyor ya artık kas yapmış.
Palyaço nerede ya?
Göğüs toplamış. Değil mi? Böyleydi ya. Bak kaslanmaya başlamış. Yemiyor çocuk hiçbir şey.
Ya savaşçılara girdim. Burada bir yerde olmalı.
Ne yaptın ya?
Bak Antalya'da köpek balığı saldırısı.
He.
Görüyor musun? Bak.
Selamünaleyküm.
Tekneyle ölecekler.
1 Nisan.
İyi sen nasılsın?
Palyaço yok. Bu palyaço var ama bu değil.
Tamam çocuklar
Yok işte geldim abimin evine. Evde gelmiş.
İyiyim. Kahve içiyorum. Aleykümselam. Selam söyle. He.
Var mı? Değil mi?
He. Şapkayı aldım gitti. Ana.
Yok balığı.
İyi.
Tekneye saldırıyorlar.
El yapımı sarıcmış.
He. Tamam.
İyi devirmeyin teknelerine. Valla yiyecek insanları.
Zıpkın yok mu? Bir tane zıpkın ver bakayım. Tamam görüşürüz, hadi bana. Sana selam.
Çok çok korkutuyor.
Selam selam söyle.
Bir çocuğa da
Bunun direkt şeyi yok. Rozeti yok.
çocuk var yanında, gitmiş korktu.
Bayağı büyük ha.
Kırılmış balıklar var yanında diyor. O ne demek?
Hediye dükkanı.
Bak bak. Neler yapıyor balıkta bak. Balık alacağım. Ne kadar kırılacak? Somon balığı.
Bana bakın bakayım.
Hı.
Ben de size atayım şeye.
Bak bak.
Aile grubumuza.
Somon balığından döner.
Tamam be. Ben balık hiçbir şey sevmiyorum ya. Bakın bakın bana. Ama sağlam adam. <laughs> Delik ya, yeminle belli değil.
Ama güzel oldu.
Daha öyle güzel çıkmadım. Gözlerim şey çıktı.
Valla.
Vallahi aile grubu.
Al al.
Allah Allah.
Böyle. Ye bak. Afiyet olsun ya. Tamam.
Yerli marinasıyız bu arada. Orada bir şeylere bakıyor. Sahil keyfi yapıyor.
Palyaço şeyi de alınıyordu ya. O bende yok ama. Of.
Abi ne yapsak?
Ya buradan bir atacağım ta konaktan çıkacağım.
Köpek. Hayır, oltaya atsak yaparız.
Bekleyin.
Vallahi ha yakalarsın ya.
Kaç kilometre düşüyor hayatım biliyor musun?